Ay akşamda.
Tık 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 tık.
Ferit bir bana bak ama. Bak. Çok fena değil miyim? Ne yaparsın beni?
Hiçbir şey yapmam abi.
Bana...
<laughs>
<laughs> Welcome to
Evet Rocket, evet. E hani ya F P S'i koyayım.
Dans et abi.
Ya s- böyle oyunu ya. Anti-aliasing'i kapatsam.
Aha.
Aa bu ne?
Top attım kafasını çocuğunun.
Yakala onu, yakala yakala yakala.
Eleman İngiliz şurada sizi görmüş girerken kanka.
Attır flash'ını, attır.
Ah.
Bir Q daha geliyor benim.
At bakayım.
Öldür o zaman. Bir can.
Nice oğlum.
İyisin oğlum.
Helal takım.
Kaya gibiyim ha.
Maviye hard leash.
Aynen öyle abi.
Maya gibi.
Sana heal basayım mı?
Yok.
Tamam.
Ben çalıdan okutmacı.
Chat niye olmadı ya F P S? iki yüz kırkta kaldı amına koyayım.
Twitch şuradan gelecek bu arada bak. Öyle bir delilik sezdim ben onda.
Dışarı çıktığını düşünsene. Diğer tarafa geçtiğini.
Var ya büyük küfür ya.
Biz gidiyoruz kardeş.
Never got you be my enemy.
Twitch support mu? Yo, Twitch support değil. Twitch A D C oynuyor.
Oğlum bir support niye spell T'si alır ki?
Alacağım ben minyonları.
Phase rush pardon, spell T'sini.
Ah. Tita, tita, tita.
X P yok bro sana.
Tabii ben senin karakter ne eğiliyor bilmiyorum bu arada.
Varmış.
Böyle bir iş.
Kanka hiç beni bilmene gerek yok.
Ben Press W mu diyorsun yani?
Sen oynayacaksın.
<clears throat>
Lulu gibiymişim düşün. Tam olarak Lulu kadar peel'layamıyorum ama
Ne oluyor lan? Flash yok bunun. Ne yaşıyor oğlum bu?
ben yokum yani, bana bakma.
Dur bir soru işareti atalım, kudursun. Talon flash yok.
Okey.
Yukarısı free kill H P'sinde bu arada. Aklına bulunsun Doş'un.
Ananı sikerim. Tam askeri koymuştum. Allah'tan geldi ikinci asker.
Ben
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Lavuk ne yapıyor Doşin? Bekle.
Bekliyorum abi.
Bekle bekle.
Hı hı.
Aha.
Ama bir şey diyeyim mi? W'ye vermedim bu arada. Şu an.
Bravo oğlum.
Aldım abi.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Thornmail'ın damage'ı fiziksel değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Aha.
Okay.
Topa geliyorum. Da saldım.
Ya base'ten resetledi geldi yine.
Nasıl nasıl gol atıyorum ama kardeşim?
Ha okey.
Saldım kanka, saldım.
E, bunun içinde sakın durma bu arada.
Tamam.
Okay.
Niye?
A P bu adam. Ağzını yüzünü siker.
Ya ben de T P'imle geri geleceğim yani hani aklında bulunsun.
Hmm.
Hop.
Manam kalmamış.
Sana geliyor abi.
Benim de resetleyebiliriz wave'i alıp.
Warwick sana geliyor.
Bana mı geliyor?
Evet evet.
Tamam, base attım ben. T P atacağım. Aslında atmasam daha iyi olur ya. iki yüz gold.
Topa çıktı.
Bekliyorum. T P'm var zaten.
Tekrar giriyorum bir de. Bir şeyler yaparız diyorsan.
Ee, manam yok.
Warwick yukarıda.
Yani bence devam et sen
O zaman saldım.
Aa.
Ward'u var zaten.
jungle'ına.
Aa, Navi olur mu öyle? Storm Razor alıyorum bu arada.
Aha.
Warwick de bir H P, şey de bir H P bu arada.
All Heart'ta kinetik çok saçma bir item'e başladım ben.
Orada belki yakalarsın şey. Lucian.
İzle beni şimdi.
Rammus'ta.
Kaç mı alayım chat direkt?
O ne mesela attığında abi? Ne yapıyor bu bize?
Base atmış galiba adam.
Kanka bu sana range veriyor. Ekstra.
Hmm, ya.
Hmm.
Aha.
Hayvan gibi creep kaybedecek ya.
Ve sana heal atıyor da heal'ını boş ver. Siktir et. O kadar heal atmıyor yani. Şöyle hız vereyim.
Şimdi sen buraya, sen buraya, sen buraya. Bu mu?
Bir range veriyor işte. Bir kalkan veriyor. Bir de top atıyor. Ultisi de Q S S. Alan Q S S. Yani Rammus sana şey attığında ben çıkartırım.
Okey.
Vurduk topu kafasına. Ay yanlış yere attım la.
Umarım bir iki bir iki bir iki bir iki canım doluyor full.
Ha.
Temiz sustain ama. Güzelmiş. Like it.
Çok tatlı çar ya. Ay tutturamadım.
Base'i koyuyorum abi o zaman.
Koy koy. Seni görüyor büyük ihtimal bu arada. Emote attı. Orada ward var.
Bir annemi arayacağım.
Anneni mi arayacaksın? Bir anda unexpected.
Ya aramış da kulaklığım kapalı yani.
<laughs> Bir annemi arayacağım.
<laughs> Aramış açmamışım ya.
Ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Kulaklık kapalı onu diyorum.
Amına kodum. Manası çok düşük ama ya.
Güzel, sardı. Sarıyor, güzel.
Ya ananı sikeyim ya. Kanka ya.
Şöyle, şöyle yaparım ben de. İstedi çünkü o şey. Hak etti onu.
Yukarısı miss.
Bu adam görünmez oldu ha.
Tabii ki olsa base at şey yapıyor.
Bu adam görünmez oldu. Arkamızdan çıkar.
Ay, keseriz ya. Exhaust'um var ya.
Chat sus abi.
Koş.
Abi ne gerek var ki hareket? Abi böyle bir heyecan
Aa arkama.
Aa kaç.
olsun dedim ya.
Şimdi bir daha koş.
Böyle play mlay yapalım dedik ya. Sami sikti orayı Sami
Kaç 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 kaç.
Ah lan Sami.
sikti. Ay osur oğlum Sami tık.
Sami var ya şu an
Siktir git amına koydum.
Sami oradan altını aldın, ultiyle de Orianna'yı. Ah lan.
Altı olamadım ki.
Ay ulan. Ee, Warwick gerçekten köpek olabilir gerçek hayatta.
Öyle öyle yukarıdaki ölüşü şeydi yani o.
Manam olsa şey vereceğim de. Üf, flash atsa oraya.
Topun ultisi yok.
<clears throat>
Ya hayatta bayram olsun ha.
Kanka bir H P'yim. Şey gelecek, dikkat et. Twitch gelecek. Görünmez.
Topu verdi lan, topu verdi birine. Ama Twitch de gelmiş.
Bak köpek flash'ı attım. Ay.
Ne dönüyor lan?
Olur oydu oranımı. Kesemezdim başka kimseyi.
Kanka
Burayı
Twitch
çıkarken bir tane
wardladım.
Elf.
pink alsana.
Warwick oraya mı gelir diyorsun?
Alayım canım.
Şuraya atarsın pinki.
Okey.
Hatta buraya bile atabilirsin. Pushlama şeyimize bağlı. Twitch görünmez olduğunda gözükür direkt.
Alright.
Talon burayı wardladı.
Oğlum ben doğru item alıyorum değil mi lan? Evet.
Talon S S.
Ulan alamadım agrosunu ya.
Ee, Doshin Twitch yürümüş olabilir kanka sana. Böyle bir info vereyim.
Ee, Talon da geldi oraya. Shutdown da aldı Talon. Ya yedik mi?
Warwick burada.
Geldim.
E G Doshin.
Buraya atıyorum pinki ben.
Tamam, ben de buraya atıyorum ya. Biz pushluyoruz zaten.
Okey.
Warwick top side.
Vursun kardeşim.
Ben vurayım ona bir tane. Kule ne alaka?
Sen vurdukça benim eğri de vuruyor.
Kule ondan mı bana döndü? Eğriden dolayı galiba kule döndü bana az önce. Minion vardı amına koyayım. Hızlı push almamız lazım buraya.
Warwick üst tarafta büyük ihtimal.
Rammus kayıp. En son şöyle girdi. Nerededir, ne yapıyordur bilmiyorum. Red'de mi, mid'de mi?
Şöyle rahat rahat.
Geliyor galiba. Yo.
Evet, haydi.
Bak sola alıyor ha.
Eyvallah eyvallah.
<laughs>
<clears throat> S S Talon.
Utku sende eleman.
Ee, şey yukarıda. Kes. C C'leri stacklediler.
Ultiyle kaç istersen.
Tamam o
Geliyorum.
bir daha yürüyemezsin abi buraya.
Ultisi yok.
Kuleyi döverim kanka.
Talon mid.
Şuraya Q attım. Belki oradadır diye.
Kanka. Ay nefret ediyorum Ghost'undan ya. Tamam.
Her an gelebilir Twitch.
Ya keseriz ki elli altı var.
Ulti ile açılır. Flash şeyim var.
Ne yapıyor amına?
Şurada duralım, göreceğiz zaten her türlü şuraya geldiğinde.
Gel Herald alalım istiyorsan. Boşun.
Evet yardıma gidiyorum da.
Aa geldi.
Okey.
Ee?
Ignite yok, flash yok, hiçbir şey yok. Ultisi de yok. Ya flash'ı olabilir gerçi ya.
Yok.
Hmm.
Başlasana sen alamete.
Kanka manam yok. Zaten öldün Twitch'e.
O sen sen.
Adam benim ultimden de mi zıplayabiliyor chat?
Ben başlayamam ya. O kadar uzun
Yandaki duvardan zıpladı
Bir tane
şey yapamam.
abi.
vursan kessin onları.
Çok creep kaybedeceğim.
Flash atsaydım
Mal oğlum bu.
ne olurdu?
Ee, item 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 item. Dur ya bot aldım direkt.
I don't know.
Item sonra hallederiz.
Bilmiyorum ya, atmak istemedim orada flash. Öldüm dedim yani.
Ben bot almadım daha ya.
Bota gittim ben T P ile.
Ölür o. Bir skin yine.
Nice. Flash attı değil mi?
Evet evet flash attı.
Yürüyorum bir tık ama.
Yanlış görmedim.
Flash attı. Tuttum lane'i.
E, yirmi saniye ultim.
Okey.
Eyvallah Fero sağ ol.
Ultilik değil ya. W'sunu emsem
Amına koyayım <laughs> Sami.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu Crown'un
Ay E'ye verdim. Neyse E fullleyelim artık ya.
şurada ward var lan.
Pinky kesmiş ya.
Hmm. Pinky. Pinky Pinky.
S S Talon. Talon'a geliyorum. Talon'a geliyorum.
Arkamızdan çıkabilir.
Tamam ben de geliyorum oraya. Seni keser Doşin. Ne yaptın lan? Keserdi sana.
Butku'yu ben unuttum canı az olduğunu ya. Üf.
Siktir git.
Ben Rammus'u kestim bir de ya ultimle.
Sen öldün bir de galiba. Çok iyi lan.
Ben kendimi heal'lıyorum.
Güzel güzel güzel. Çok iyi oldu bu.
Ben de alır mıyım onları yıl? Böyle.
Alabilirsin. Ultisi yok Twitch'in.
Ejder'e gidiyorum ben.
Kafasına topu attım orospu çocuğunun. <laughs>
Warwick aşağıda.
Bir de üstüne bir şey mi? Ha bu arada.
Ultisini yiyeceksen sen ye.
Ne oluyor lan?
Bir plate daha alırsam. Güzel. Lavuğun ultisi de yok.
Babajo çıkardı ultiden seni.
Çok güzelsiniz.
Devam.
Ama orası win.
Oy! Oy!
Helal lan.
Oğlum. Sniper Sami derler. Askere gideceğim. Allah aşkına sniper verin elime orada benim.
Salak.
Ama nasıl çıkardım hemen? Anında böyle ulti geldiği gibi çıkardım seni ultiden.
İyi alamadı. Talon'un ulti cooldown'u az mı ya? Gelmiş midir ultisi acaba?
Az. Ee, kaç level? on. Çok da az değil. Oğlum hız veremedim sana.
Ne daha o o daha hızlı benden.
Ben slow yedim.
Nasıl daha hızlı ya?
Ee, şöyle bir şey yaptım. Arkadaki pinki.
Talon S S bu tarafa doğru gitti.
Okey.
Ay.
Tamam burada da bakayım öldüm mü?
Ee, Warwick bana geldi.
Helal lan sana Butku.
Öldüm ben.
Siktir git.
İyisin oğlum.
Ulti cooldown'um olsa çok daha temizdim ya.
İyisin Sami.
Abi atmadı.
Ay. Yetmedi. Cooldown dönmedi benim.
Ee, ne alayım item?
Ben buna cooldown ayakkabısı alıyorum.
Abi? Ebe ebedi alıyorum ya ben.
Ama da Tornado Magic'miş.
Okey.
O fiziksel diyenler.
Ben şakası ebedi alıyorum kanka.
Bitti Twitch.
Sana Ardent'i koyuyorum.
Sonya kassam ya.
Biz mid'e geçelim abi. Sen
Saldırı hızı
Aşağı da
side'da
lazım aslında.
geçerim
yavaş
Nashor.
istiyorsan.
yavaş.
Fark etmez.
Nashor almam lazım. Olur.
Ben şu an herkesin karşısına dururum.
Nashor kasıyorum ya direkt.
Ne iş o? Ne yapıyor kanka?
Ee, ay yedi lan.
Oy.
Bravo oğlum size. Mid tower alırız. Rammus geliyor bize. Hiç dert değil.
Evet.
Tower açarım.
Hiç ultim yok. Ultim yok.
Benim ultim de var. Aa!
Abi artık yok.
<laughs> Amına koyayım. Unexpected attı kanka, gördünüz mü?
Arkamıza ulti kurdum. Ama bak hiç beklemezler biliyor musun?
Unexpected abi işte.
Talon geldi.
Aa Talon. Buna vur.
Helal Sami ama
Aynen öyle.
Öldüm ben. Öldüm.
Köpek bana doğru hızlı koşuyor.
aldık bunu ya. Hadi vur lan.
Aldık aldık. Ya siktir git amına kodum köpeğe.
Abi range'in var. Uzaktan vuruyorsun şu an. Ee, bozamam.
Lan!
Ya kanka ananın amı ya.
Kanka ooo.
Kule vurdu ya bir de kulede kilitledi orospu çocuğu ya. Taretim de gitti lan.
Yürüyorum bir de bu arada.
Ya amına kodum
Dayanırsan.
Ben öldüm babaca.
köpeğe.
Geldim geldim ben. Abi geldim.
Bok gibi combo.
Rammus'un T P'si yok.
Birazcık beklesene.
Manam yok hiç Ferit, gelemem sana.
Ultinin range'ine girecek o birazdan.
Ne Utku? Ha Utku da sende ki.
Ha, ben öldüm ya.
Gel gel. Gel gel.
T P'm var.
Ben Rammus bir H P kaçtı ya. Hiç source'um yok.
Tamam. Ne yapıyor?
Ya oğlum ben ultiyi nasıl...
Twitch.
Ya.
Twitch red'de.
<laughs> Herald alırlar.
Orianna'nın flash'ı yok.
Red bana kalır mı?
Rammus dönüyor.
Bilmiyormuş. Toparlaç oldu.
Twitch sizde büyük kasık daha. Twitch de buradaydı bu arada.
Aa, aa.
Ha.
Saçmaladı. Atlıyorum T P.
Oğlum bu ne? Öldüm lan.
Adamın tornalı var kardeşim, bir de Rammus.
İyisin Samo.
Normal.
Bir tane şöyle bir şeyim var Samo.
Ben aşağıya gidiyorum bu arada ya. Siz alın şu farmı üstteki.
Güzel.
Kimse almıyorsa.
Criticers teşekkür ederim canım.
Oh mi.
Aa bak Navi. Ben bir base atayım. Atmayayım.
E, <coughs> Base'den gelmedin mi zaten?
Niye atayım? Birazcık para var üstünde.
Aa Orianna var. Hop görüşürüz.
Dikkat et.
Benim docu'mun.
yirmi sekiz saniye Dragon.
Ya şuna vursana kanka.
Abi kötü pozisyon. Aha.
Evet şu an çıkalım bence buradan. Dur dur.
Tamam.
Eksiyiz abi.
Şuraya ping atacağım. Gel bana.
Ben
Devam et sen.
Rammus mid'de.
Şurada ward var.
Ha, Ejderhaya mı selamünaleyküm aleyküm selam yapıyor?
Ward'dan geçtik.
Ejder'e giriyorum.
Her yeri kafalarım şu anda ya.
Çektim.
Başlayalım mı?
Evet evet.
Yakalasan onu.
Ulti yardımında bulunmaya çalışırım size buradan.
Ben ejdere vuruyorum.
Rammus dönüyor şu an.
Güzel. Sizdeyim.
verdim hızlı.
Ananı sikim, adamın içeri gidesim
Koş.
Eleman burada.
tuttu ya.
Yok artık o eleman.
Twitch'teyim ben.
İttirdim. A tutturamadı. Bastım ulti.
Twitch'in flash'ı yok.
Kanka bu E mi atlıyordu bundan? <laughs> W'ye basıyorum.
Twitch'in flash'ı yok.
Toparlak kaçıyor.
Tamam.
Bota gittim. Tamam chill ya.
Verdim hız.
Mid diyeyim.
Utku.
Aa, Exhaust'um.
Hiç kovalama. Gel
Ee,
Aa.
gel mid.
Utku öldü.
Ha mid mid düşürüm ya.
Ee, Butku'ya gidiyorum.
İyisin Mutku. İyisin Mutku.
Butku
Tamam. Çık abi.
ölebilirsin ha. True damage vuruyor.
Exhaust'u
Yok. Sen ne neyden regenliyorsun lan?
ölmem ya. Çok şeyim var o.
Öyle.
Midde kule de yok ki. Biz midde düşüyoruz ama.
Şey var ya bir tane. Bir tane
Şu.
Al bakayım
okyanus ejderi var ya onda.
Second wind.
şunu.
Second wind.
Ha.
Ee, Twitch'in summoner'ları yok bu arada ikisi de.
<laughs>
Ne yaptın?
Oğlum ne yaptınız lan?
Ben ne yaptım ya?
Nereye pushladınız amına koyayım? Çıkın oradan. Rammus top.
Vurdum kafasına topu. Ona hiçbir şey yapamam ha. Ya da yapar mıyım? Öldün sen.
Kanka bir şey diyeyim mi? Büyük oynadım. Ananı sikim büyük oynadım kanka.
Helal lan.
Ben olmasam hiçbir şey yapamazdım.
Talon'u da öldürmüş amına koyayım.
Ev Twitch gelir ha.
Ay beş yüz elli gol. Johnny.
Gelirse summoner'ları
Buraya şey attım. Aa,
Johnny beş yüz elli
yok yani.
bu gördük tam.
gol Johnny.
Sikersin.
Topa alameti açıyorum bu arada. Yürüyorum.
Navi. Rapid Fire Cannon aldım herhalde ben kanka. üç metreden vururum hani. üç metre sonra.
Kuleyi bence vurarak alırız ya. Bende şey var, Demolish var. İkinciyi aç. Devam edersek. Süresi ne kadar bilmiyorum da.
Hı hı. Beleş red var.
Yarı.
Gidiyorum red'e. Böyle burada da beleş mavi var ha.
Gidiyorum.
Rammus mid, Warwick mid.
Sami'nin support'u fena ya. Milonavi.
Tabi. Gel buna.
Kanka şuna gelebileceğim mi?
Geldim ben de.
Onun <laughs> Sami.
<laughs>
Dur oğlum, adam bir vursaydı amına koyayım ya.
Ee, ve şey, Twitch'te Rammus yukarıda. Mid'de free'siniz.
Geliyoruz geliyoruz.
Biz topa yürüyoruz.
Ha.
Gel ya arkalarından çıkalım ya.
Twitch Picasso'da bana yürüyor Rammus'la beraber.
Twitch geliyor.
Buradan gel gel gel.
Ben de geleceğim topa.
Kestiniz bu arada. Twitch takip ediyordu.
Twitch burada burada.
Derken Kutta. Sami kendini kesiyorsun kanka.
Tamam.
Sami öldün.
Tamam. Ölmem ya. Evet. Cebi.
Base atıyorum, sonra oraya T P atabilirim Ferit gerekirse.
Oy!
Abi yukarı doğru bana doğru gelebilirsen.
Tabii devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et.
Çok gıcık, çok gıcık
Tak.
Bu ne, bir şeye bastım.
ya.
Neredeyim?
Lan T P geliyor buraya.
Ne yaptın amcık?
Devam et, kolu geldi. Devam ettim. Talon.
Ya kanka korkuttu beni,
Samo da öldü.
Aa!
korkuttu beni abi.
Ay oraya. Utku. Kaya gibi Utku. That's one.
Bende nasıl kaldı lan?
Ultisi geliyor Utku'nun geldi. Utku.
Ya sikerim seni oraya ya.
Nice. <laughs> T P var.
Tepe geliyor arkama.
Baron girsene. Baron gir. Hmm, Rammus nasıl yapalım?
Twitch, ee, Twitch, Twitch, Twitch.
Kanka bu ananın amı <laughs> kanka.
T P atacağım. T P atacağım.
Ne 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 ne. Siktir git top.
Aa, biri geldi buraya.
Rammus bana ultisini attı.
Kanka ben bu Rammus için ne alayım? Hangi item alayım ya? Item bulun bana.
Me
Collector alıyorum ya ben. Ne bilmiyorum keyfi.
Burada Twitch yok. Ya bana yaklaş.
Ignite olmasın o ya.
Ulan Bıtkı.
Bak abi izle. Aa, buradaymış.
Bak Ferit senin için de bunu aldım ha bu arada. Hani aklında bulunsun.
Kim için?
Senin için.
Sigara mı yaktın sen? <laughs>
Evet. <laughs> Evet.
Ben bir base.
Okey.
Kanka
Ha, tornaya
O
Hayır
Rammus
basayım.
hayır hayır
benim benim
E W ile öldürüyor.
hayır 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 hayır.
aşkım gelmiş. Ben hiçbir yere gitmiyorum. E bu pinki ver veriyoruz mu?
İzliyor musun? İzliyor musun? Ananın amı.
Anın amı.
Ya hayır kanka hayır ya.
Ejder on saniye.
Ah.
Na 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 na
Dördüncü ejder olacak.
Sami, Sami, Sami.
na na. Sami sa, sa.
Keser ki onu Sami. İzle. Sami tarete, tarete boşa yap.
Çok iyisin Sami.
Taret taret var burada Sami.
Sami
Dur dur
Ferit sen
vurma sakın.
karakterin.
asist alma diye her şeyi yapıyor takım, farkında mısın?
Sami! Ya
Abi
Oğlum şu tarete
kanka.
ya abi ya amına koyayım.
girseniz o taret anasını sikerdi hepsini ya.
Ya öldüm ya.
Bu şimdi sabit bir yardım onun yanına Twitch amına koyayım zehir atıyor bana.
Rammus sadece E W kanka beni öldürmesi ya.
Rabadon lazım evet de.
Ne koyacağım ya.
Canım istemiyor ya şu an. Kronometre alayım. Bir tane pink alalım. Pinkleri unutmuyoruz değil mi arkadaşlar?
Buradalar, buradalar bu arada.
Lotum yok maalesef.
Al işte. Support diyor bunu söyleyen amına koyayım.
Ben base, gerçek support base'ten iki pingsiz çıkmaz bu arada.
X'teki unuttum. Bak or oraya ne yaptım? Oraya ben ne yaptım bak.
Nereye gittin amına koyayım?
Ananı amı.
Nereye gittin abi?
Selamun aleyküm.
Öldüm. Dur dur. Aha.
Twitch'in flash'ı var mı? Bilen var mı?
Nasıl baitledim Keko'ya?
Twitch'in flash'ı var galiba.
Twitch'in
Şunu almayalım mı ya? Vurma bakalım şunu.
Onun varsa benim de var. Yokmuş flash'ı bu arada.
Ne iş?
Ne oluyor lan?
koşun.
Geldim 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 oğlum geldim oğlum geldim oğlum geldim oğlum geldim oğlum.
Ben de alayım heal azıcık. Verdim hız. Abim pazara
Tuttu al kes bakalım onu.
Bak bak bak.
gitti. Faker, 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 faker.
<laughs>
Tamam, Ghost bastı ya.
Tamam vur bakalım. Bir Rammus'a kendin öl ama. <laughs> Sakın vurma ha.
Dur bakayım deneyeyim bir. Deneyeyim. Ya ne olacak gel buraya.
W açarsa.
İzle izle izle.
Ben de san- sanırsın.
Has siktir.
Ananı avradını! He?
Faker, Sami koş.
Benim mana gibi bir sıkıntım var şu anda.
Warwick'teyim.
Evet.
Koydum.
Ama base atıp geliyorum, teleportum var.
Üf.
Sami.
Kalk kuleye kuleye kule.
Agro flash. Aldım kuleyi, aldım kuleyi Sami.
Sami.
Bir tane onu oturtayım mı?
Oturt.
Dur headshot gelince koyacağım onu şimdi dur.
Kanka ölüyorum.
W'm yok.
Onunu sikeyim.
Oy, ne diyorsun?
Taş gibi.
G G's.
Hayır.
Yalnız oyunu bitiren hamle çok iyiydi.
Aa, var ya gerçekten bitirdik ya.
Johnny.
<laughs>